Destursuz restore, restore edilmiştir. Detone, desyone, desyone, destinasyon, destinasyon. Acil durum yemeğine uzun katmayın. Kaç kere diyeceğim size? Gençler uzun katıyorsunuz, yemeğin içine ediyorsunuz.
Abi ben yanlışlıkla uzun su katmışım ya.
Ya sen küçük kafalı niye benim yemeğime konuşuyorsun ya? Bak şimdi sana öyle bir laf söyleyeceğim, yerinden oynayacaksın. Destane uzanı kafana sokarım.
Ya bizim Shin Hiyori başkanından çalmış bu sözü ya. Gidin ya. Bırakın acil durum yemeğinde şöyle.
Ya ben yanıyorum yalnız. Uzun da var yanımda zaten. Uzun da yanıyor.
Merhaba, ben Uzun.
Uzun konuşuyor, yardım edebilir misiniz? Abi biz yanlışlıkla bodurlap koymuşuz, bodurlap.
Bodurlamasyon, restorasyon, destolasyon. Destorasyon demek destur bismillah, destone detone.
Oğlum her şeyi bodurlap planlamış ya. Ne yapacağız biz?
Benim bir çözümüm var.
Siz destone destore destore paklama pastırma mı dediniz? Şimdi uzansınız uzunsunuz yiyeceğim.
Kaç kanka kaç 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 başımız belada.
E ben kaldım.
O zaman seni yiyeceğim.
Üzgünüm Bodurlop. Seni fırlatmak zorundayım. Uzansız uzun olmaz.
Abi beni niye fırlatıyorsun ya?
Oğlum biz en son Mahmut Usta, Kazım Usta izliyorduk. Ne ara buralara geldik? Üf, ne saçmalama, o ne ya? Onu izleyen mi kaldı iki bin yirmi üçte ya? Kaldı aga. Yiyorsa, yiyorsa, yiyorsa verse, yiyorsa verse gel. O zaman.
Aslında ben o televizyondaki yiyen adamım.
Ama sen filmdeydin. Nasıl gerçek oldun?
Ben olurum. Başından beri Mahmut Usta izlemek istemiyordum. O ne saçmalık. Aslında seni yemek istiyordum. Çünkü benim gerçek kimliğim.